Merhabalar değerli acentelerimiz. Doğanium programı içerisinde herhangi bir talebiniz var veya geliştirilmesi ile ilgili bir öneriniz var. Bu işlemle daha iyi olabilir diyorsunuz program. Bunu bize nasıl iletebilirsiniz? Tabii ki ekran içerisinde hızlı bir şekilde erişebileceğiniz noktalar bulunuyor. Bunlar öneri destek butonları. Sorgulama ekranı içerisinde bu alan burada bulunmakta. Öneri destek butonuna tıklıyorum. Ekranın direkt ekran görüntüsünü, SS'ini alıyoruz. Açıklayıcı mesajınızla birlikte iletiyoruz. Bu ileti direkt bizim yazılım ekibimizin, destek ekibimizin önüne düşmekte. Gerekli kontroller sağlanarak güncelleme yayımlanmakta. Alanıysa yani otosorguda bir sorun yaşıyorsanız, teklif kaydı ile ilgili bir sorun yaşıyorsanız bunu bildirebilirsiniz. Görüş öneriniz varsa o seçeneği işaretleyerek tarafımıza bildirmeniz daha sağlıklı bir destek talebi göndermenizi sağlayacaktır. Peki bu sorgulama ekranında değil de arka planda sigorta şirketi içerisinde sizin işlem yapmanız gerekiyor. Onu bize bildirmeniz gerekiyor. Öneri destek butonuna tıklayarak yine ekran görüntüsü alarak tarafımıza bildirimi gönderebiliyorsunuz. Ve bu sayede sistemler daha senkronize, daha hızlı ve acentenin ihtiyaçlarına en iyi şekilde cevap verecek biçimde tasarlanmış oluyor. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.